Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik ve çok lezzetli bir tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına bir su bardağı süt, bir su bardağı su ilave ediyorum. Lütfen ılık olmasına özen gösterelim. bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya ilave ediyorum. Bir paket kuru maya on gram arkadaşlar. Çok yazan arkadaşlarımız var. Hele ki yurt dışında yaşayanlar. İyice karıştırdıktan sonra şeker ve maya biraz aktifleştikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar bir tur karıştırıyorum. Ve içerisine unu ilave ediyorum. Elenmiş un kullanmanızı tavsiye ederim. Tüm hamur işlerinizde elenmiş un kullanırsanız e, un havalandığı için daha güzel kabarır ve yumuşacık olur. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Unu da hepsini bir anda boşaltmadım gördüğünüz gibi. Bir yarısını öncesi, bir yarısını da daha sonra ekliyorum. Toplamda beş su bardağı un ilave ediyorum. Bardak ölçüm süt, su, un iki yüz milimlik arkadaşlar. Tekrar iyice karıştırıyorum şöyle. Daha sonra elimle özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet, bu şekilde özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuralım. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan, yalnız yumuşak bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Aksi halde yaptığınız poğaçalarınız, börekleriniz sert olur. Lütfen bu ayrıntılara dikkat edelim. Hamuru gördüğünüz gibi toparlamaya başladım. Kesinlikle un takviyesi yapmayın bu aşamadan sonra arkadaşlar. Tezgaha alarak iyice toparlayacağım. Şöyle bir miktar un aldım gördüğünüz gibi. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun. İnanılmaz güzel bir tarif. Bu tariften sonra kesinlikle hazır almayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Kabı iyice temizledim ve toparlamaya devam ediyorum. Şöyle avucunuzun ortasına bastırarak bu şekilde hamuru iyice toparlayalım. Gerçekten kıvamı çok güzel oldu. Şöyle ele yapışmayan ama yumuşacık bir hamur elde ediyoruz.
Poğaça hamuru gibi yapıyoruz arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Eğer yapar denerseniz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Kaba alarak mayalandırıyorum. Bu esnada ben de pekmezli suyu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı pekmez alıyorum. İçerisine bir su bardağı suyla iyice pekmezi açıyorum. Pekmezli bardağı da bu şekilde temizlemiş oluyoruz. İyice çırpalım, pekmezi açalım. Pekmezli suyum hazır. Bir kenarıya alıyorum. Şöyle de susam aldım. iki su bardağı kadar susam ekledim. Eğer az gelirse tekrar ekleme yaparım. Hamur mayalandı. Şöyle maya kokusunu da alıyorum. Tezgaha alıyorum. Ve hamuru iyice tezgahta toparlıyorum. Daha sonra bezelere böleceğim. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşacık bir kıvamı oldu. Şöyle hamuru toparladım ve artık bezelere bölüyorum. Dilediğiniz kadar çıkartabilirsiniz. Ben şöyle öncesinde bir iki bezeyi ayırıyorum. Daha sonra her bir bezeye dörder ya da beşer olacak şekilde ayarlıyorum. Toplamda ben dokuz tane beze çıkarttım arkadaşlar. dokuz tane burmalı simit yaptık. Öncesinde şöyle silindir şeklinde yuvarladım ve daha sonra bölüyorum. Gelişi güzel bu şekilde bölüyoruz. Daha sonra yumak yaparak küçüklüğünü büyüklüğünü ayarlıyoruz arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi ben dokuz tane beze çıkardım. Evet, daha sonra yumak yapıyorum gördüğünüz şekilde. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Şöyle bu şekilde elime aldığım büyük gelen e, bezelerden kopartarak bir tane daha beze elde ediyorum ve toplamda dokuz beze çıkmış oluyor.
Mutlaka üzerini örtelim ki kabuk tutmasın. Aksi halde şekillendirirken zorluk çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tanesini alıyorum ve şekillendirmeye geçiyorum. Şöyle elimle yuvarlıyorum gördüğünüz şekilde. Lütfen ortasını kalın bırakmayın. Şöyle ortadan doğru başlayarak inceltmeye devam edin. Aynı eşitlikte inceltmeye özen gösterin. Evet, bu şekilde Elimle açtım.
Gördüğünüz gibi burgu yapıyorum arkadaşlar. Ters yönlere döndürerek burgu yapıyorum. Daha sonra uçları iki ucunu birleştirerek gördüğünüz gibi zaten örgümüz oluyor çok rahat bir şekilde. Tekrar bir tane daha yakından göstermek istiyorum. Karıştırma kabının altına aldım bezelerimi daha yumuşak durması için. Evet, bu şekilde ortasını inceltiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tekrar sararken göstermek istedim. Şöyle ters yönleri döndürerek burgu simitlerimizi hazırlıyoruz. Yapımını görüyorsunuz. O kadar pratik bir yöntem ki inanın tepsi tepsi yapmak isteyeceksiniz. Bu şekilde ben hepsini hazırladım. Hazırlamış olduğum simitleri önce pekmezli suya, daha sonra susama iyice buluyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Örgü simit poğaçalarımın yapımına bu şekilde devam ediyorum. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri gerçekten benim için çok değerli ve çok kıymetli. Umarım ki videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorun olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere yardımcı olabilirim. Simit poğaçalarım hazır. yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Lütfen kontrollü pişirin. Dilediğiniz kadar kızartabilirsiniz. Şöyle fırına koydum. Bir son görüntü alalım. Benim sıkça yaptığım bir simit poğaçadır arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Üzeri de çok güzel kızardı gördüğünüz gibi. Şöyle katlarını sizlere göstermek istiyorum. İçiniz rahat etsin. Gayet güzel bir şekilde pişiyor. Şöyle tel tel gördüğünüz gibi çok da sıcak, dumanı içinde. Mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Şöyle içine de görelim. Pamuk pamuk nasıl tel tel ayrıldığını sizlere rahat bir şekilde göstermek istiyorum. Evet, bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki
tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.